Ee, Üstad Hazretleri Risale-i Nur'ların son halini e, görmüş ve vefat.
Tabii Üstad Hazretleri, ben demin arz ettim ya, bizzat kendisine götürüyor, kendisi veriyordu bize, basıyordu, dizmi, diziyorduk, basmıyorduk. Bizzat Üstad'a götürüyoruz, Üstad Zübeyir abiye veriyor, ondan sonra kendisi de eski yazıdan okuyor, tasfiye oluyor, geri nasıl basıyorduk? Bütün Risale-i Nurlar, sözler, mektubat, nemalar, bütün eserler Üstad hayattayken biz bastık. Hayattayken kendi tasfiye altında bastık. Ondan sonra aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi tabii bazı maalesef e, korsan kitap evleri e, bazı yerlerini değiştiriyor fakat caiz değil. Çünkü neden? Üstad Hazretleri kendi hayattayken bastığı İhlas Nur Neşriyat ortada. Onun gibi basma, basmak lazım. Ama sonra basmak herkesin de selahiyet, herkesin basma selahiyeti yok. Üstad orada şu talebelerin basacaklar diyor vasiyetnamesinde. Onların basmaları gayrimeşru. Yani doğrudan doğruya üstadın verdiği isimlerin dışında basan, basmak gayrimeşru. Üstad kabul etmiyor. Biz de kabul etmiyoruz.
Üstad.